Arkadaşlar, siz yastığa kafanızı yarın olsun diye koyarsınız ama gene bugüne uyanırsınız. Yani ben hiç dünde kalan ya da yarına uyanan birini görmedim. Herkes bugüne uyanıyor. Hatta bugüne de değil, şimdiye. Dün yok, yarın yok, bugün yok, sadece şimdi var. Bakalım birlikte. Bakın şimdi. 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 Hala şimdi. Hala şimdi. Ne oldu geçmiş, ne oldu gelecek, ne oldu önceki şimdiler, ne oldu sonraki şimdiler? Şöyle düşünün. Hayat bir şimdiler silsilesi gibi. Yaratım böyle oluyor. Tamam. Çok hızlı kapanıp açılan bir ışık gibi düşünün. Ve yaratım o şekilde bir kalp atışı gibi çok hızlı kapanıp açıldığı için siz göremiyorsunuz. Bir süreklilik gibi geliyor size. Ve zaman kavramını yaratan da bu oluyor. Bu sayede burada varlığımızı sürdürüyoruz. Fakat size şimdi küçük bir teknik vereceğim. Ve bu teknik sayesinde şimdi içerisine düşmek üzere bir kolaylık kazanacaksınız. En azından şimdiler silsilesini daha iyi anlayacağız. Şimdi insanlar hayatı bir lineer çizgi gibi düşünüyor. Tamam? Yani geçmiş ve gelecek ve şimdi gibi düşünüyor. Eğer siz şimdinin içerisinde kalamazsanız geçmişiniz geleceği yaratır. İşte bu da sizin hep kadersel ve karmik yapınızda kalmanız demektir. Ama şimdiye düşerseniz o zaman şimdi yaparsınız, şimdi olur ve şimdi gerçekleşir. Ve sonraki şimdiye de bu şekilde yansır. Tamam. Peki bunu nasıl yapacağız? Hayatı bir lineer çizgi gibi düşünmek yerine hayatı bir dikey çizgi gibi düşüneceğiz. Ve dikey çizgi gibi düşündüğümüzde o zaman derinleşmenin manasını da anlarız. Çünkü lineer bir çizgide nasıl derinleşeceksiniz? O lineer. Ama dikey bir çizgide derinleşirsiniz. Aşağıya ya da yukarı doğru. Bu böyle de değil. Fakat zihin zaman kavramına yapıştığı için geçmiş ve gelecek olarak yaşıyor. Bu küçük bir teknik olarak geçmişi ve geleceği bırakabilmek ve şimdiler silsilesi içerisinde derinleşebilmek adına küçük bir teknik cebinizde dursun.
Hepinize harika, muhteşem güzelliklerle dolu bir pazar günü diliyorum. Pazar günü de yok. <laughs> Bu da bizim yarattığımız bir şey ama olsun. En azından tatil günü. Hepinize harika bir gün dilerim.